Adamın biri yorum yapmış diye abi olan var olmayan var. Sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adamın da evinde 3 domates de 5 biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben bu sana alanda öyle bir şey anladım ki pokunu yap, tabağa koy, paylaş, yine seni kıskanırlar. Hele bunu yapan da Emin Ağa olursa.
Abi vallahi çok doğru diyorsun. Abi sen gerçekten sosyal medyayı çözmüşsün.
Yemin ederim öyle
Bir tane derdin nedir senin? Lo alabilir miyiz abi?
Lo derdin nedir senin lo? Lo derdin nedir lo?
Bizim işimiz budur baba. Ondan 5, ondan 3, ondan 2 koparmasak biz ne işimiz var burada? He? Ne işimiz var? He? Bak kız ilk defa yayın açmış. Bizim yayına geldi. Tamam. İlk defa yayın açmış. Bizim yayına geldi. Yayına geldi ne olacak sonuç? Yani bir kendini göstermesi lazım ha. Mesela biz burada yayın açtıysak ondan 3, bundan 5, ondan 300 euro, bundan 500 euro, 500 euro, ondan 1000 euro koparmasak biz burada ne pokuyuk? Sibomis ne ya? Bura Obama tane çakal. Şimdi Obama mı ne? Dibine kere lan. Bilmiyorum ya. Sen de işit böyle bir siktir git ya. Netir ne işit be ya. Ben niye işittim ya? Ben işitmeyeyim. Çakal. İşte benze vermem bir halim var. Ben Beşiktaşlıyım. Ben işitmeyeyim. He, ben işitmeyeyim. Manyak. Niye kereydir ha? Vallahi billahi niye kerey la. De gotin, de Ebu Bekir, İruji işit. Bu nedir ya? Geri zekalı bu ya. Abi şad atım gelmedim lan. Sabır ya. Baba çişin gelirse git çişini yap gel. Ama gelip mi sen pantolonu indirim? Geri zekalı. Çakal. Çişin gelirse ben ne yapayım? Bu şöyle dibine kereyle o. Yemin ederim eşek gibi adamsın sen ya. Eşek ha. Noter tasdikli eşek gibi adamsın. Emin Ağa çişim geliyor. Bana ne? Beni ilgilendirir mi? Benlik bir mevzu mu? İstersen altına sıç. Koskocaman kadınsın. Kendi kişiliğinden, kendi insanlığından utanmadan gelip bana diyorsa ki ben çişim geliyor. Rezil ya. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim bu kadın rezildir, bu kadın ahlaksızdır, bu kadın hayasızdır. Bu nedir ya? Ya burada çakalın biri değil benim çişim gelin. Neyse o normal erkektir. Sen kadınsın ya. Senin kocan var ya. Millet ne? Vallahi billahi la. La vallahi ez veremeyim buraya ya. Lama Yakup sen de bir şato şato Yakup.
Sen benim ölen kocama çok benziyorsun. Yani abla bizim de ağzımıza sıçacaksın. Beni de mi öldüreceksin? Ben Urfalıyım abi. Fıs yap neşemiz yerine gelsin. Lo ağzına fıs yapsam gene neşen yerine gelmez. Çünkü sen boş bir insansın. Boşsun. Ondan dolayı hiç seninle muhatap olmayalım biz. Canım benim yakışmış mı bu ya? Bir cevap versene ya. Ah. İsa Baba, İsa Baba hoş geldin İsa. <laughs> Bir İsa'mız eksikti. Hoş geldin ben işte. La da arkadaşlar bunu 3000 kişi yapın İsa Baba'dan bir inikon geliyor. İsa. İsa hoş geldin İsa. Emin Ağa fıskı. Oy. Çok güzel çay içiyorum. Arkadaşlar yeminler olsun. Yeminler olsun. 2700 kişinin huzurunda bunu söylüyorum. Eğer benim gibi bu şekil güzel ve seksi çay içen varsa benim adım Emin Ağa değildir. Bak iyi izleyin. Hamile misin? Lan siktir git lan. Niye hamile kalayım? Çakal. Ki ne mi ben hamile kalayım? Züppe.
Benim arabam dört çeker, Emin Ağa çok şeker. Beçirine!
بس برافه هسرك حشكر نامر بوتا بس دفا نزكرتم نبرك خالي باركة گل.